Yepyeni bir Bedwars'tan merhaba arkadaşlar. Bugün size beraber arkadaşlar Minecraft Bedwars arkadaşlar. Sizlere bugün arkadaşlar e, nasıl bridge, bridge'leri yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bu arada bu videomuz içinde arkadaşlar yani şöyle şekilde speed bridge arkadaşlar şöyle yapıyoruz, yani shift falan basıyoruz. Ve arkadaşlar sonra yukarıya bir şöyle şöyle falan yapıyoruz arkadaşlar. Sonra çapraz bridge şöyle şöyle falan bir şey yapıyoruz işte. Yani sizlere bunları göstereceğim arkadaşlar, bunları nasıl yapacağınızı. Bu arada çapraz bridge şimdi yapamadın sen nasıl yapacağım öğreteceğim falan derseniz M H P yapacağım şimdi ben. Ya boş ver şimdi demeyeceksiniz ama. Bu arada babaannemlerdeyim, kulaklığım yok arkadaşlar. Ee, o yüzden yani sesim biraz kötü gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar zaten birçoğunuz bu normal bridge yöntemimizi, yani speed bridge yöntemimizi yapabiliyor arkadaşlar. Tabi yapamayanız daha yeni başlayanız olabilir arkadaşlar. Onlar için sizlere bu videoyu gösteriyorum. Arkadaşlar yani şimdi bunun amacı şu şekilde arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şimdi siz şunu yapacaksınız arkadaşlar. İlk önce mouse'unuzun sağ kliği yani arkadaşlar. Yani bir yazalım. Burada direkt arkadaşlar var. Şöyle yapma yöntemi var tabi şöyle. Tabi ben bunu pek yap beceremiyorum ama bu daha hızlı. Aslında size bunu öğretebilirim arkadaşlar. Bu daha güzel. Yani evet arkadaşlar yani bu şekilde. Şimdi tabi arkadaşlar daha yeni başladıysanız şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ortaya gelip mouse'u arkadaşlar böyle e, çok böyle böyle basmayacaksınız arkadaşlar. Sadece yani şu şekilde arkadaşlar yavaş bir şekilde bakın mesela hemen göstereyim arkadaşlar. Yavaş bir şekilde arkadaşlar burada basıyorsunuz arkadaşlar, böyle tıklıyorsunuz arkadaşlar ve böyle bu sırada arkadaşlar şöyle dur bir saniye. Ee, şöyle kalkayım hemen şuraya. Ha. Arkadaşlar bu sırada da şöyle shift'e basıp çekiyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten şu an. Shift'e basıp basıp çekiyorum arkadaşlar ve bu sırada da tıklıyorum. Sesli ol, yani sesli oluyorum, dinliyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar, tabi böyle yapmak biraz zor olduğu için yapamayabilirim. Tamam arkadaşlar zaten duyduğunuz üzere yani şu an duyuyorsunuz arkadaşlar yavaş yavaş tıkladığında. Yani o şekilde arkadaşlar görünüyor. Şimdi hemen şöyle yukarı çıkalım abi. Şöyle bir yukarıya çıkalım. Tamam. Arkadaşlar ilk önce yani direkt ben bu zaten çok kolay. Ben şöyle şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Mouse'unuzun sağ kliğine basılı tutup arkadaşlar. Ama biraz da yavaş yöntem. Basılı tutup arkadaşlar bakın tam şu şekilde. Arkadaşlar bloğun sonuna geldik. Bak bloğu koyduk arkadaşlar, tam bloğun böyle düşecekken orada shift'i bırakacağız. Yani şu şekilde mesela arkadaşlar tam. Mesela burada tam düşecekken bakıyoruz yani şu şekilde arkadaşlar. Mesela dur göstereyim bir saniye. Mesela tam arkadaşlar mesela şöyle de yapmayın arkadaşlar. Tam sonuna geldiniz ve şöyle tam sonuna geldiniz arkadaşlar. Şöyle yapmayın yani. O zaman düşersiniz. Veya şunu da yapmayın arkadaşlar. Yani böyle bir şey de olmaz yani. Tam bir sonuna geleceksiniz arkadaşlar. Bu sırada şöyle shift'e basın arkadaşlar. Çekin ve isterseniz basılı tutun arkadaşlar. İsterseniz şöyle basın. Yani isterseniz siz basın ama bu daha hızlı zaten. Şimdi arkadaşlar size daha demin yani eğer buna alışırsanız arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Şimdi siz e, sola mı sağa mı hatırlamıyorum. Onu göre yapacaksınız arkadaşlar. Mesela ben diyelim şu şekilde yapacağım.
A ve S tuşuna basacağım arkadaşlar. Yani bu tarafa bakarsak yani şu şekilde arkadaşlar. Ee, oğlum benim skinim ne? Benim skinim nereye gitti abi ya? Oyun bozuk. Skinim kaybolmuş. Neyse eklerim onu. Arkadaşlar bu bloğa bakıyoruz arkadaşlar tam şu kısmına. Buradan A ve S tuşuna basılı tutuyoruz arkadaşlar ve buradan bir yandan koyuyoruz arkadaşlar ve bu şekilde yapabiliyorsunuz yani. Yani onu da öğreteyim oğlum arkadaşlar size. Bayağı yani, yani işinize yarar arkadaşlar. Şöyle basıyoruz arkadaşlar. Tabi bu da biraz zor bir yöntem ama ben genellikle bunu yapmıyorum. Şöyle basıyorum arkadaşlar mesela şu an. Bu biraz daha hızlı bir yönteme benziyor. Yani e, tabi ya daha hızlı bir yöntem aslında. Yani o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar yani. Mesela size şu F beşte göstereyim. Şöyle basıyorum arkadaşlar. Şöyle. Tabii şu an F beş yapamıyorum ama işte anladınız arkadaşlar zaten bu da aynı şekilde yani onun başka bir şey yok. Yani daha biraz daha hızlı ve güzel görünüyor aslında yani. Şu şekilde yaparsınız daha havalı gösteriyor arkadaşlar. Şöyle yani direkt A ve S tuşuna veya arkadaşlar diğer yönü yapacaksınız arkadaşlar S ve D ama tabii bu benim için bayağı bir zor oluyor. Ben direkt A S'ye basarak yapıyorum. Yani şu şekilde yani işte anladınız siz arkadaşlar. O zaman diğer bridge yöntemine geçelim. Yani çapraz bridge yöntemimize. Bu bridge yöntemi arkadaşlar ilk başta kesinlikle yapamayacağız bu yöntem. Yani eğer bedeniz falan kırıldıysa, diyelim bedeniz kırıldı arkadaşlar ve siz bu denediniz arkadaşlar, sakın denemeyin ilk başta yapıyorsunuz. Çünkü cidden çok zor bir yöntem. Ben de zor zor öğrendim arkadaşlar. Yani şimdi arkadaşlar cidden bu yöntemi yaparken eğer ben düşüyorum ben beceriksizim falan demeyin arkadaşlar. Çünkü cidden zor bir yöntem. Yani abi cidden bayağı zor yani ben de zar zor yapıyorum. Ama yine de videoyu koymak istedim. Arkadaşlar yani şu şekilde çapraz böyle şuraya niye böyle olmuş bilmiyorum. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ya, dandik oldu ya. Ha oldu. <laughs> Güzel oldu şu an. Arkadaşlar yani bu, bu yarış yöntemi cidden zor bir yöntem. Yani bunu direkt oyun başı size ben bunu yapacağım ben çok iyiyim falan yapamıyorsam noob diye yapmayın arkadaşlar. Çünkü cidden zor bir yöntem. Yani şu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi Survival'da geçeyim şimdi arkadaşlar. Tam geleceksiniz arkadaşlar burada. Bu arada arkadaşlar e, benimki ben kendi yöntemlerimi size gösteriyorum. Burada arkadaşlar direkt bloğun şu kısmı, şu kısım tam şöyle bak şu kısım değil, şu kısım değil, tam ortasına arkadaşlar e, o crosshair'ınızı getirin arkadaşlar ve şöyle burada arkadaşlar şimdi şu şekilde yapın arkadaşlar. Yani şimdi buraya arkadaşlar getiriniz ya. Burada arkadaşlar bir iki blok koyun, sonra shift, shift'e basıp çekin. Koyun, shift'e basıp çek, shift'e basıp çek, shift'e basıp çek, shift'e basıp çek. Aynen aynen o şekilde yaparsanız arkadaşlar iyi olabilir yani arkadaşlar. Siz de o şekilde yapın. En iyi mesela arkadaşlar hemen göstereyim. Şöyle F beşte yapabilirsem. Abi F beşte yapamıyorum ama F beşte yapamıyorum ama şöyle gösterecek arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar zaten F beşte de.
Yani bu şekilde bir şey gözükecek arkadaşlar. Bu şekilde yapacaksınız. Tamam, ya anladınız arkadaşlar. Yani bu şekilde güzel bir şekilde çapraz bir iş yapabilirsiniz. Mesela diyelim elmas e, arkadaşlar şimdi sizin beyniniz şurası. Elmas burada ve siz oraya gitmek gitmeniz lazım. Yani siz şunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Mesela göstereyim hemen. Şöyle arkadaşlar hemen böyle full arkadaşlar böyle geriye gidip ondan sonra buradan şöyle gidip gidip ondan sonra arkadaşlar, arkadaşlar sonra yola giderken de böyle gidip sonra böyle gitmeniz gerekiyor. Yani çapraz yaparsanız şu şekilde arkadaşlar direkt şöyle yol bir şekilde şu yolu geçebilirsiniz arkadaşlar çapraz bir şekilde. İşte bu size bu şekilde iş, işinize yarayabilir. Ve arkadaşlar mesela siz üste falan çıkarken arkadaşlar şöyle yani mesela şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Burada çapraz bir iş yapabilirsiniz. Tabii bu biraz daha zor bir yöntem. Yukarı falan çıkarken yani butterfly yapmanız lazım bunun için. Bunun butterfly'ı çoğu mouse olmuyor arkadaşlar. Yani mesela o yüzden arkadaşlar siz normal bir klikleme ile tabii arkadaşlar normal klikle biraz zor oluyor. Ben genelde butterfly yapıyorum. Şimdi şöyle yaparsanız arkadaşlar tabii butterfly e, en iyisi çünkü on iki C P S'lere on üç C P S'lere ulaştığı için bayağı güzel bir şekilde C P S sayısından düşmeniz biraz daha zor oluyor. Ama arkadaşlar cidden dediğim gibi bu biraz zor bir yöntem. Yani o yüzden bunu kendinize bir şart koymayın yani yapacağım falan diye. E, ve oyun başında dediğim gibi arkadaşlar denemeyin. Bu arada neden hasar almıyorsunuz yani düşünce derseniz e, oyun ayarlarına hasar almayı kapattım düşmekten. Çünkü iki saatte düşüp düşüp hasar almıyorum. Neyse arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi mesela size hemen bir taktiğini anlatayım. Şimdi yine başlıyoruz. Crosshair'inizi buraya getirdikten sonra şöyle koyup çekeceksiniz arkadaşlar. Koy, e, shift'e bas çek. Koy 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 shift'e bas çek. Ve bunu arkadaşlar biraz daha hızlı yaparsanız yani tabii şimdi arkadaşlar ben size yani onu hızlı yaparsanız sizin için yani bayağı güzel bir şekilde olur arkadaşlar. Bu arada video yedi dakika otuz beş saniye olmuş, ne ara. Arkadaşlar bir önceki bir sonraki geçeceğim ama sadece son bir şu göstereyim arkadaşlar. Crosshair'ı getirdim abi. Şöyle burada mesela şu şekilde yapalım. E, pardon bu şekilde diyorum. Şöyle arkadaşlar hemen mesela bas bas çek bas çek bas çek bas çek hemen bir yapalım be. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten şu an mesela mouse'un arkadaşlar bu arada normal tıklama yaparak da yapabilirsiniz. Ben şu an mouse'u normal tıklıyorum arkadaşlar. Yani bunu normal tıklama yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani siz butterfly yapabilirsiniz. Bu daha güzel bir şekilde oluyor yani. Aynen yani gördünüz arkadaşlar bu şekilde oluyor. Ben hemen bir time set D çekelim abi. Tamam. Şimdi geldik arkadaşlar. Eğer butterfly click yapamıyorsanız, mouse'unuz uygun değilse yapamayacağınız ve çok daha zor bir bridge yöntemi. Bu bir arkadaşlar butterfly bridge. Bu bridge ne ya? Bu bridge butterfly bridge arkadaşlar. Yani şu şekilde olacak. Şimdi arkadaşlar ben bunu şu şekilde yapıyorum. Shift'e basıyorum bir elimle. Bir elime S'ye basıyorum. Sonra arkadaşlar bir elimle de boşluğa basılı tutuyorum arkadaşlar. Ve burada arada shift'e basıp çekiyorum arkadaşlar elimi. Ve bu arada butterfly bridge yapıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere butterfly bridge ne ya? Ay, butterfly, e, butterfly yapıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere güzel bir şekilde yolumuzu çıktık arkadaşlar. Tabii mesela şu arkadaşlar daha yeni öğreniyorsanız E, Shift sonra e, S sonra boşluk lan oğlum görmedim. <laughs> Bak Shift S boşluk arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar mesela siz Shift'e elinizden çekmeden yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu arada normal tıklamayla olmuyor. Arkadaşlar ben şu an normal tıklamayla yapıyorum ama cidden zor oluyor yani. Mesela butterfly çok daha güzel şöyle bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani butterfly ile cidden çok daha hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Yani butterfly öğrenirseniz daha güzel yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar bu şöyle bir kötü yönü var. Bloktan iki shift geliyor. Yani mesela bunu şöyle yapmanız, bunu şöyle yapmanız lazım arkadaşlar. Bu shift'i elinizden çekmeden yaparsanız arkadaşlar. Yani görüyorsunuz bu biraz size bayağı zorluk çıkartıyor bu biraz. O yüzden yapacağımız şey, e, şuradan hemen bloklarımızı alalım. Shift S ve Shift'i burada da bırakıp çekmek arkadaşlar. Ve burada da e, mouse'umuzu butterfly bridge yaparak arkadaşlar S ve boşluğa basılı tutuyoruz ve şimdi arkadaşlar hemen size göstereyim mesela nasıl yapıldığını. Evet, gördüğünüz üzere güzel bir bridge yapabildik burada. Mesela arkadaşlar şimdi şu şekilde yapabiliriz. Mesela size göstereyim arkadaşlar. Şöyle bu şekilde oluyor arkadaşlar. Tabii şu an F beşte pek yapamıyorum. Aynen abi zaten yapamadım F beşte. Mesela diyelim arkadaşlar bu nerede işinize yarayabilir? Ee, mesela arkadaşlar e, bu şu şekilde işinize yarayabilir. Arkadaşlar evet geldim. Ee, bir şey amcam geldi eve. Şimdi diyelim mesela arkadaşlar adamla e, solo girdiniz, adamla bir iş ve atacaksınız. Abi adam yani şu şekilde bir yüksekliğe çıkıyor abi. Yani Allah kadar çıkıyorlar abi cidden. Özür dilerim ama. Şimdi mesela siz arkadaşlar buradasınız. Şimdi sizin çıkma, çıkmasanız şöyle çıkamazsınız arkadaşlar. Herhalde üstünüze atlar ölürsünüz. Ve oraya gitmeniz lazım. Şöyle çıkıp sonra şöyle bridge yaparak gidemezsiniz oraya da. O yüzden arkadaşlar Shift S boşluk ve Shift'i çekerek buradan butterfly yaparak arkadaşlar bir yandan da şöyle arkadaşlar, ama tabii arkadaşlar Shift'i çok Shift'i çok hızlı çekmeyin yoksa ölürsünüz abi. Tabii çekebilirsiniz ama mouse'unuz güzel güzelse çekin bence. Görüyorsunuz arkadaşlar yani çıkmak da bayağı kolaylaşıyor tabii. E, bunu kendiniz ayarlayın arkadaşlar hızını. İlk başlıyorsunuz ama size shift'i çekmeden şöyle yapmayı öneririm arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu şeyi normal klikle yapabiliyorsunuz ama abi shift'e basıp çekerseniz normal klikle imkanı yok arkadaşlar. Yani zaten şu an görüyorsunuz. Mesela size o zaman hemen bir özet geçeyim. Şunlar hepsini, işte hepsini göstereyim bütün bridge yöntemleri. Speed bridge abi. Ay oğlum ne yapıyorum? He. Speed bridge. Şöyle bir yapalım. Görüyorsunuz arkadaşlar speed bridge, çapraz bridge. Şöyle bir yapalım arkadaşlar. Aa işte yapamadım. Sen çapraz bridge yapacağım. Çapraz bridge. Arkadaşlar görüyorsunuz ben bile öğretiyorum size ama cidden zor yapılıyor yani. Daha demin yapıyordum ama. Çapraz bridge abi. Sonra arkadaşlar ee, yukarı yani butterfly bridge.
Tamam arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bakın şu an cidden shift'e basıp çektim ve çok güzel bir şekilde çıkmayı sağlıyor. Ve çapraz butterfly bridge arkadaşlar. Yani şu şekilde yine shift'e basıp çekiyoruz arkadaşlar. Tabi biraz daha zor. Buna cidden C P S yapmanız lazım abi, yoksa imkanı yok bunu yapmanızın. Yani şu bayağı bir C P S yapmanız lazım. Mesela ben şu an on dört C P S falan bastım abi. Bayağı bir hızlı bastım. Hemen göstereyim abi şöyle. Arkadaşlar bu çapraz ama butterfly işte gördüğünüz üzere cidden bayağı zor bir bridge yöntemi. Yani cidden bu bridgeleri arkadaşlar, o zaman bu videoyu e, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Seviliyorsunuz ve bay bay.